Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle yine Uyanış Sohbet serimize devam ediyoruz. İnşallah bu yetmiş dördüncü sohbetimiz olacak. Bundan evvelki sohbette size Allah'a gaybde imanın ve diğer bir ifadeyle Kur'an'da geçen şekliyle gayipte Rahman'a saygı duyma, haşyet duyma konularını kısaca değindiydim. Şimdi bu defa o konunun böyle mütemmimi, tamamlayıcı tarzda bir noktaya değineceğim. İkisi birden inşallah güzel olacak. Şimdi gayipte iman. Demiştik ki hep bunu hani gayba iman diye şey yaparlar. Gayba iman değil, gayipte iman. Onu şey yapalım. Bir de gayipte Rahman'a haşyet duyma. Yani kimsenin görmediği, bilmediği şeylerde, tanınmadığı yerlerde de her zamanki gibi kendisini kontrol altında tutup Allah'a saygılı davranma. Böyle söyleyeyim. Şimdi gayipte Rahman'a haşyet duymanın öz anlamı şu. <clears throat> Müminlerin Allah'ın rahmet sıfatını çok iyi bilmelerine rağmen Allah'ın bu sıfatına güvenerek günah işlememeleridir. Ha, bakın şimdi dikkat edin. Müslümanlar Allah'ın Rahman ve Rahim olduğunu bilmelerine rağmen Allah beni nasıl olsa affedecek, o Rahmandır, Rahim'dir diye günah işlememeleri. İşte suistimal edilen nokta bu. Şimdi ayetlerde Rahman'a haşyet diye şey yapılıyor ifade. Şimdi önce haşyeti hatırlatayım. Allah'a karşı sevgiyle, bilgiyle duyulan saygı demek. Bu da bilgiyle orantılı olup en çok da Allah'tan, Allah'a karşı haşyet duygusunu e, biliyorsunuz Fatır yirmi sekizde bilginler yapar diye de ayet var. Cahil adamdan Allah'a saygı falan filan da olmaz. Ee, onu da burada öz olarak belirttim. Şimdi Allah Rahmandır. Tamam. Ayrıca Allah Gafurdur, Rahim'dir, Gaffar-ı Zünup'tur, affedicidir. İşte bunun suistimal edilmemesi gerekir.
Kuran ilk indiği dönem müşriklere elinizde kendinizi kurtaracağınıza dair bir belge, bir senet mi var denilmişti. Onların yoktu. Şu anda Müslümanların çoğu, şöyle söyleyeyim, dindar geçinenlerin çoğu, toplumun da bildiği gibi, bir zaman da değindiğim gibi çok günah işlememe, işlemekte ve onlar da tamamen Allah'ın rahmanlığına, rahimliğine, gafurluğuna vesaire güvenebilmektedir. Şimdi Müslümanların kendisini, müminlerin diyeyim, kendilerini kurtarmaları için e, ellerinde Allah'tan gelmiş bir senet yok. Ama şimdi herkesin de bildiği gibi, şöyle söyleyeyim, Müslümanların işledikleri günahları affedileceğine dair, yazılmayacağına dair binlerce peygambere fatura edilmiş yalan var. Abdestle ilgili, namazla ilgili, hacla ilgili, hacca gidenin anadan doğduğu gibi temiz olacağına dair, abdestin günde beş sefer yani günahları silip süpüreceğine dair, kandil gecelerinde, bakın kandil geceleri, uydurdukları kandil gecelerinde de işte zikir, vitir böyle bir şeyler lak lakla geçirdikleri zaman e, günahlarının affolunacağına dair binlerce rivayet söz konusu. Evet, onların ötesinde hani en sonunda da biliyorsunuz e, peygamberin şefaati söz konusu. Peygamber onları kurtaracak. Öyleyse işle babam işle, işle babam işle, günahtan hiç çekinme. Değerli dostlar, işte bu nokta istihfaf denir buna. Hafife alma. Bunu unutmayın. Hafife alma. Yani hor görmek, önemsememek. Bu ne demek? Allah'ın bizatihi kendisini ve koyduğu kuralları dikkate almamak, önemsememek demektir. Allah gaffardır, Allah rahimdir ama Kur'an'ında der ki, onu da unutmayalım. Ali İmran yüz otuz beşte biliyorsunuz, tamam kötülük yaparlar ama Allah akıllarına geldiği zaman hemen onu keserler ve işlediklerinin üzerinde ısrarcı olmazlardır. Ama bir Müslüman günde elli defa yalan söylerse, elli defa başka bir şeyler yaparsa, hız, hırsızlığıyla, uğursuzluğuyla, namussuzluğuyla Allah'a gü-, şey yap, güvenecek, affedecek beni diye umarsa, buna işte istihfaf denir. Hafife alma, Allah'ın yasaklarını vesaireyi önemsememe.
Bunun anlamı da budur. Öyleyse halk arasında dolaşan dua metinlerine, affetme dua metinlerine onları bir geçelim. Peygamber adına uydurulmuş o rivayetlerdeki namazın, abdestin, haccın, kandil gecelerine vesairesi gibi şeylerin insanı kurtaracağı noktaların da onları da geçelim. Bunları şey yaptığımız zaman ne olur biliyor musunuz? Bu noktalara dikkat edilmeyecek olursa şöyle e, Kur'an'ımızdan bakın bir ayet. Mutaffifin suresinin on dördüncü ayeti. Kesinlikle onların düşündüğü gibi değil, onların kazandıkları, yaptıkları işler var ya, kalpleri üzerine pas olmuştur. Bunlar kalpleri paslandırır. Nasıl paslandırır? Evet, bir keresinden bir şey olmaz. Bundan da bir şey olmaz. Bundan da bir şey olmaz derken buna argoda kaşarlanma denir. Artık o bu şey yaptığı zaman bunları, yani esas müşriklerin imanı buraya şey yapışı da bu da bu da sürekli dediğin zaman hani arkası gelir. Artık nasıl olur biliyor musunuz? Ee, yaptığı gibi inanmaya başlar. Kendine yeni bir din oluşturur. Kendisi yani yaptığı işlerin gibi inanmaya başlar. İşte kalplerin paslanması bu demek. Buna kaşarlanmak denir. Mesela fuhuş bir defadan bir şey olmaz. İkincisi gelir. Hırsızlık öteki gelir. Öteki e, daha başka her türlü yalan dolan hepsi arka arkası kesilmeden devam eder gelir. İşte burada Müslümanların her zaman için Allah'ı iyi bilip iyi tanımaları lazım. İmanlarını bütünlemesi lazım. Şimdi bakın şöyle birkaç ayet daha burada kısaca arz edeyim. Mücadele yedide. Göklerde olan şeyleri ve yeryüzünde olan şeyleri Allah'ın bildiğini görmedin mi? Hiç düşünmedin mi? Üç kişinin gizli konuştuğu yerde o kesinlikle dördüncüdür. Beşte de o kesinlikle altıncıdır. Bunlardan az veya çok olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar, o kesinlikle onlarla beraberdir. Sonra o kıyamet günü onlara e, yaptıkları şeyleri haber verecektir. Şüphesiz Allah her şeyi en iyi bilendir. Bakın Zuhruf seksende. Yoksa onlar şüphesiz bizim onların sırlarını, fısıltılarını işitmediğimizi sanıyorlar. Evet, işitiriz, yanlarında bulunan elçilerimiz de yazıyorlar. Zaten Casiye suresinin yirmi sekiz yirmi dokuzunda da onların işlerini, yani insanların tümünün işlerinin kopyalarının yapıldığı yapılmakta olduğunu ve ahirette de onların herkesin önüne kitaplarının öyle e, teslim edileceği, kendi kitaplarından kendi kitaplarıyla kendi hesaplarını göreceği bildirilir. Öyleyse değerli dostlar, Allah'ın her yerde hazır nazır gördüğü, bildiği, yani şöyle diyelim, hepimiz canlı yayında kameraların önünde yaşıyoruz. Onun için Müslümanlar bu kadardan da bir şey olmaz, şundan da bir şey olmaz demesinler. Bir, istifaf etmesinler ve kesinlikle Allah bizi affedecek, o Rahmandır, Rahim'dir falan filan diye böyle yapma, yap boz şeylerinden de vazgeçecekler. Allah ne dediyse ona uyacaklar. Gayb de iman da bu demek. Bunu unutmayalım. Gayip da tenhalar da hani toplum içerisinde tamam da toplumdan uzaklaştığı zaman hani her türlü şeyi yapanlara var ya, onlara da şey yapıyoruz. Her zaman içi onlar da her yerde dışta da Allah'a karşı sevgide, saygıda kusur etmeyecekler. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.